Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, Miran Karabey ile birlikte yepyeni bir video paylaştı. Kan Çiçekleri'nin 3. sezon ilk bölümü bu akşam yayınlandı. Yeni bölümü herkes çok sabırsızlıkla bekliyordu. Yeni bölümü nasıl buldunuz yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın iyi seyirler.